Bura şehrin işçi pazarıymış. Vallahi hekim beyim, kasabanın hayvan pazarında daha bir itibar görüyor hayvanlar.
Bana on kişi lazım, on. Sen.
Ben.
Sen.
Ben.
Sen.
Ula ben.
Sen.
Ben.
Sen.
Ben.
Sen.
E ben.
Sen gelme ulan ayı.
Ayı babaydır, it oğlu. Bir semer kiralayıp hamallığa başlamışım. Ne edersen bu şehir yerinde önüne gelene kulluk etmek ağır gelmiştir bana. Bir de sıkışmışam ki sorma.
Çüş, ayıya bak! Hela dururken duvarına işenir mi? Yürü! Burası dağ başı değil, medeniyet öğrenin biraz. Bak! Yürü!
Oh!
Kolonya.
Zahmet oluyor canım. Oh be!
Şşt hemşerim, para!
Ne parası?
Kör müsün? Okuman yazman yok mu?
Büyük abdest yüz kuruş, küçük abdest elli kuruş. Allah Allah! Bu İstanbul'da işemek de parayla, he mi? Canımı dişime takmışım. Ne iş bulsam çalışayım. Günler geçiyor, senedin vakti geliyor. Bu insanoğlunda da hiç insaf kalmamış vallahi hekim bey.
Üç yüz. Üç yüz. Yüz.
Hepsi bu kadar mı kurban?
Evet.
Benimki niye ötekilerden eskik?
Onlar sendikalı.
Ben de Harranlı'ya.
Git ulan işine.
Patron da sendikalı herhal.
Üç yüz.
Hemşerisini koruyor. O günlerde Allah razı olsun Muhtar Ahmet Efendi'den bir mektup geldi. Ağam haber sal demiş Feyzo'ya. Kefil olduğu senedin günü geliyor, onun için çağırıyor. Hemen anlamışım. Gülüm beni beklerdir. Gidem de şöyle rahat bir gerdeğe gire.
Gülo!
Feyzo! Aslanım! Aslanım benim! Oğlum, ne oldu sana?
Gülo nerede anne?
İçeride adım atasıca ha!
Gülo!
Ha.
Gülo!
Feyzo! Hmm.
Sen hele biraz komşuya git anne. Sen de su ısıt hele. Hadi bakalım.
Hah, bak hele sen ayıya! He?
Puh!
Aman kızı bozmadan yetiş ah.
Geç kalırsan kızın beş kuruş etmez gayrı.
Unutma ha baba, söz verdin, taksit öderse bana vereceksin.
Kız Gülo, di gel hadi yanıya.
İkimiz de yanıyız.
Gel bakayım.
Hadi ayı.
Ulan kibar ol biraz ya.
Oo.
Aç kapıyı Feyzo, vallahi kırarım yoksa.
Vallahi bu babamın sesi.
Münasip zamanı buluyor senin baba.
Aç diyem kapıyı Feyzo, fena olur vallahi.
Ne oluyor babo, nedir bu telaşı? Buyurun buyurun, hoş gelmişsiniz.
Çekil lan.
Hepiniz bu kadar mı? Ben bütün köyü arkana takmışsın sandım.
Bir halt etti mi kız?
Hı hı, edemedi.
Bugün senedin günüdür. Parayı vermezsen alıp giderim kiloyu ha.
Paran hazır babo, aha cebimde. Ula cebim nerede ya?
Burada, kurban oldum.
Teşekkür ederim gülüm. Buyurun. beş yüz, bin, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin
Ulan geberesice, günahtır günah, o kadar para bu şırfıntıya.
Babo, beni vereceksin değil mi?
dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmiş... bin dokuz yüz yetmiş lira yirmi beş kuruş olur mu?
İki binden bir kuruş eski kabul etmem bile sen.
Ceketin cebine de bir bak.
Aney, hiç paran yok mu kurban?
Hı, bu şırfıntı için he mi?
Al, bende var.
bin dokuz yüz yetmiş dört lira yetmiş beş kuruş.
Benim haftalığım var, yirmi beş kuruş da benden enişte.
Ula eşek ula eşek. Kimin parasını kime verirsen? Kestim la bir aptal gömyeli.
Parayı tamamlasın ki beni veresin babo.
yirmi beş kayma eksik babu, onu da haftaya öderim.
Ben parayı bir tamam isteyem. Yürü kız.
Babo, kurban olayım.
Yürü dedim sana kıçı kırık. Yürü.
Gözünün çapağını yiyen babo, vallahi öderim. Götürme Gülo'yu.
Sana bir gün mehel. Ödersen alırsın karıyı. Yoksa ağaya giderim vallahi.
Ula Feyzo, kurtarsana beni!
Kurtaram değil mi? Kurtardım.
Doğrult la tüfengi, doğrult. Ula bilo dokuz bin vereyim bacına, hemen verelim seni.
Elleşme Feyzo, vallahi vururum ha. Geç kız!
Ölürem de varmam o uyuz biloya. Ah!
Bırak beni!
Koş ula yakala!
Gülo!
Bırak! Öküz alır o parayla!
Gülo!
Öküz it oğlu it!
Gülo!
Öküz alırım diyorum!
Lo bıraksana be!
Taksidi ödeyememiştir zavallı Feyzo.
Çekil ula! Bırak ula beni! Bırak!
Talip misin bacıma?
Bırak beni!
Talibem, talibem.
Bırak!
Sağlam mı babu?
Havede kız oğlan kız. Bir gün mühlet vermişim Feyzo'ya. Ödeyemezsen Gülo senindir. Dokuz bin peşin vereyim mi son?
Vereyim, vereyim.